Yayınımız başladı. Benim şapka takmaktan saç başta dağılmış. <laughs> Peki başlayalım ikinci ilk yarı yayınımıza. Ah ulan ah Galatasaray be. Bir şeytanın bacağını kıramadık ki arkadaş, anlamadım ben bu işi ya. Evet. Kafayı yemelik o maç. Kafayı yemelik o maç doğrudur. Evet aynen bu maç. Kafayı yemelik o maç, aynen de bu maç arkadaşlar. Gerçekten öyle yani kafayı yedik ki. Çıldırdım ya. Çıldıracağım maçı izlerken ya.
Yemelik.
O maç kısır. Ne olacağı hiçbir zaman belli olmayan bir maç. Yani her şey olabilir, her şey, her şey. Bu maçta her şey olur. Bu maçta her şey olabilir. O kadar ihtimal görüyorum ki yani bu maçta şu an. O kadar ihtimal görebiliyorum ki ikinci yarı. İkinci yarı. Yarı ne olur? Berabere biter. GS alır. Kopenhag alır diyelim. Kopenhag alır. Ya arkadaşlar vallahi sıkıntılı bir ilk yarıydı. Çok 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 sıkıntılı bir ilk yarıydı. Yani özellikle evet Tete çok kötüydü ya. Tete yani Tete abimiz. Tete abimiz emekleri için teşekkür ederiz. Bak Tete teşekkür ediyoruz emekleri için ve bence şey yapıyoruz. <laughs> Yani Tete ihraç ediyoruz. Yani Tete'yi ihraç edelim bence biz şeyden. Şimdi bir dakika, ben Tete'ye güvenmiyorum diye bak ben Tete'ye kötü futbolcu dememiştim. Ben Tete'ye güvenmiyorum dediğimde bana bir arkadaş demişti sen nasıl Tete'ye güvenmezsin, şöyledir böyledir ne bir. O burada mı lan? O burada mı? Arkadaş Tete kötü futbolcu değil. Ama ben bu maçta ilk 11 olmasını istemiyordum ve lanet olsun. Oldu. Yani soru. Tete çıkmalı mı? İkinci yarı. Tete çıkmalı mı? Evet. İkinci yarı sizce Tete çıkmalı mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şunu da bir çıkart ya. Kusura bakma bayağıdır gelemiyorum. Yani ne kusuru kardeşim, estağfurullah ya. Maçı izledik. Maçı izlerken birazcık yani sinir krizi geçirdiğimiz oldu. Tete'nin yani hem gol pozisyonlarında etkisiz kaldığını gördük hem de maalesef. Bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kopenhag bizden fizik olarak çok çok iyi. Yani Kopenhag kesinlikle bize vurdu mu indiriyorlar. Ve şöyle faul de değil yani, faul de değil yani adamların yaptığı. Çoğu yerde faul de değil. Sert oynuyorlar. Geçirmiyorlar. Ve gerçekten bayağı güçlüler. Yani bize göre şey olarak, kalıp olarak çok güçlüler. Teknik olarak biz falan iyiyiz ama arkadaşlar işte bak bunlar bu yüzden alıyorlar Manchester'a karşı maçı. Ne bileyim Bayern Münih. Adamları görüyor musun? Vurdum indiriyorlar. O Kerem'in gördünüz mü son saniyelerde Kerem'in çaresizliği ya? O Kerem'in çaresizliği gördünüz mü arkadaşlar? Adam yapamıyor ya. Ayı gibi bir şey var karşısında adamın yani. İndiriyorlar hemen bizim adamları.
Vallahi çocuk ilk yani korkutucu bir ikinci yarıya başlayacağız arkadaşlar. Exxen çöktü mü? Vallahi ben Exxen'den izledim, çökmü. Ara ara donmalar oldu. Ara ara donmalar oldu. Dur ilk yarı. İlk yarı. Oynanan oyundan. Memnun musun? Evet. Hayır. Daha iyi olmalıydı. Daha iyi olmalıydı. Evet. Ne diyorsunuz arkadaşlar? İlk yarı oynanan oyundan memnun musunuz? Ayrıca şöyle söyleyeyim. Kopenhag ne kadar güçlü bir takım da olsa şüphesiz çok yani çok güçlü bir takım. Ama zaten bence Kopenhag'ı yenmiyorsak bence bir üst tur hak etmemişiz demektir ya. Evet, Galatasaray belki şu ana kadar oyunda gerçekten harikalar yaratıyor. Ama bence zaten biz bu maçı kazanamıyorsak yolumuzu Avrupa'dan devam etmek belki daha hayırlısı olacaktır gibidir. Öyledir belki de. Ama biz tabii çıkmak istiyoruz. Acil Ziyech girmek çok kapanık. Bence de ya. Bence de Ziyech girse çok daha iyi olur. Hem çok kreatif bir oyuncu Ziyech. Hani daha çok bencil oynuyor demişler. İlk yarı oynanan oyundan genel anlamda memnun değil taraftar, daha iyi olmalı diyor. Evet, savunmaları çok kapalı, o doğru. Doğru, gerçekten savunmaları bayağı bir kapalı. Rakip kapalı savunma yaptığı için oyuna Ziyech veya Mertens girmeli, uzaktan şut çekerler. Ha, sadece uzaktan şut değil. Yani sadece uzaktan şut değil. Daha yaratıcı futbolcular onlar. Evet, onlar girmeli gibi düşünüyorum ben de ya. Ben de onlar girmeli gibi düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Bu arada şu anda Bayern Münih Manchester United maçı da bitti arkadaşlar. Şu anda Bayern Münih Manchester United maçı da bitti. Sizlere hemen Şampiyonlar Ligi diyeyim. Şu an puan grupları böyle. Puan durumu şu an böyle. 4 takım da 0-0. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey soracağım da. Burada şu an iddia dönüyor olabilir mi arkadaşlar ya? Burada şu an bir iddia dönüyor olabilir mi ya? Şu an burada bir ne oluyor ya şu an? 4 maçta 2-0 değil. İlk 2 maçta 2 <laughs> 2 maçta 0-0 pardon. Ciddiye almayın. Şakasına dedik. Bunlar şu an arkadaşlar şu an böyle. Arkadaşlar bir kötü haber de şöyle vereyim sizlere. Ya eşek Bayern. Eşek Bayern. Yen şu Manchester. Kafayı yedirtme adama ya. Adama kafayı yedirt abi. Sadece şu senaryoyu düşünün arkadaşlar. Yalnızca şu senaryoyu düşünün. Bak yalnızca şu senaryo insan acı verecek, inanın. Biz Kopenhag'la beraber kalmışız. Ve Manchester'da Bayern'i yenmiş. Biz bu performansla grup sonuncusu oluyoruz. Ve eşek United gruptan çıkıyor. Bu senaryo gerçekten insana acı verir. Bu senaryo gerçekten insana acı verir.
Umarız böyle bir şey olmaz ama bu gerçekten adamı çıldırtır yani. Manchester içeride yenmişsin. Pardon, içeride berabere kalmışsın. Dışarıda yenmişsin. Bayern Münih'i iki maçta da zorlamışsın, yenememişsin. Bayern maçı sattıysa 70 sene nefret duyarım. 70 senenin sonunda peki? 70 senenin sonunda ne olur? Gerçekten korkutucu. Bunun hayali bile korkutucu. O yüzden Bayern gözün bir dakika, Bayern'in bu maçta şeyle falan çıkmadınız değil mi lan? Şu kötü kadroyla falan çıkmadınız değil mi? Abi kalede Onana var. Şut mu çekmediniz? Şut mu çekmek? O zaman şut çekmediniz yani değil mi? Yani demek kalede Onana varsa o Bayern ya yazıklar olsun sana. İki tane mi şut çektin cidden? İlk yarıda iki tane. Peki. Ya Galatasaray daha çok çekti ya. Ya Galatasaray daha çok çekti. Sen ne saçma sapan işler ya bu. Arkadaşlar Onana Dalo falan oynuyor burada. Harry Kane oynuyor. Bayağı da iyi yani takımları. Arkadaşlar sanırım kendi bağımızı kendimiz keseceğiz derler ya, aynen öyle. Sanırım kendi işimizi kendimiz halletmemiz lazım. Şöyle söyleyeyim. Avrupa'ya gitme şansımız çok kötü değil. Yani Avrupa'ya gidebilmek gerçekten çok kötü değil. UEFA Avrupa Ligi'ne gitmek inanın çok kötü bir şey değil, olmayacaktır. Ama dördüncü olmak Galatasaray taraftan resmen bunalıma sokar. Bunalıma sokar yani. Bu gruptan dördüncü olmak. Ya bu gruptan şöyle söyleyeyim. Yani bu gruptan derken şu şekilde söylemek istiyorum. Böyle bir performans sergilediğiniz gruptan dördüncü çıkmak bitirir yani takımı, biliyor musunuz? İnşallah öyle bir şey olmaz. Tekrardan şu gruba bakıyoruz. Tekrardan şöyle bir bakalım puan durumuna. <laughs> Arkadaşlar çok korkutucu. <laughs> Oğlum harbiden çok korkutucu ya. Tete boş oynadı demiş. Allah Allah. Lan ne yapacağız biz ikinci yarı ya? Oğlum çok korkuyorum. Dur. Bir saniye. Galatasaray ne paylaşmış ilk yarıda? Bir şey paylaşılmış mı? Yani abi Allah kahretmesin, ben de böyle bir şey görmedim ki. Her şey çok karmaşık. Arkadaşlar şu an Galatasaray ikinci, üçüncü, dördüncü olabiliyor. Bak ikinci, dördüncü olabiliyor. Kopenhag ikinci, üçüncü, dördüncü olamıyor. İkinci ve üçüncü oluyor. Manchester United üçüncü ya dördüncü ya bir ikinci oluyor. Öyle saçma sapan bir durum ya. Evet, Parken Stadyumunda bakalım insanlar ne yazmış arkadaşlar. Altına ne yazmış insanlar? Güveniyoruz, bu maç bizim. Duran topları daha iyi kullanmalıyız. Ziyech Mertens çek hoca. Uzaktan şutlara ihtiyacımız var. Defans duvar gibi. Her attığımız top geri dönüyor. Ziyech kilidi çözer demiş. Böyle yorumlar okumayı severim. Ziyech girmeli.
Acilen Barış Alper diyenler var. Karşı taraf çok soğutuyor oyunu diyenler var. Böyle böyle falan filan. Filan falan. Bakalım arkadaşlar, bu gecenin sonunda gülmek istiyoruz. Bu gecenin sonunda gülen tarafın biz olmasını istiyoruz. Ama şimdilik büyük bir karamsarlık içerisindeyiz.
Falan filan.
Ben daha siz de öyle.
Filan falan.
Çok normal olaraktan tabii bu durum böyle. Karamsarlık içerisindeyiz. Dur bakayım yani. İnşallah her şey istediğimiz gibi olur. Sadece bunu diyorum. Abi Ziyech sakatmış. Oğlum değil değil. Sakat değil ya Ziyech. Bakan bu demiş. Bakan bu. Hangi yedek? Dur. <laughs> Hangi yedek? Hangi yedeğimiz İşi çözer? Ziyech mi? Bakan bu mu? Yoksa Barış Alper mi arkadaşlar? Barış Alper mi? Hangi yedek hücumcumuz sizce bu maçı çözer? Var mı şey olan, fikri olan? Adamlar 11 defans yapıyor abi demiş. Yani yapacak bir şey yok artık. Bunlar da böyle bir manyak abicim. Ne yapabiliriz ki güzel kardeşim ya? Ne yapabiliriz ki? Bunlar da böyle bir manyak işte ya. Abi hasta kardeşim Oğuzhan. Oğuzhan! Oğuzhan seni öpüyorum kardeşim. Buradan sana selamlar. Eagle 5 seni seviyor. Hepsi çözer aslında demiş. Hepsi çözer. Ziyech çözer diyenler %82. Bakan bu 9. Barış Alper 9 almış. %18 de öyle tamamlanmış. Vallahi arkadaşlar <laughs> yani oğlum çok ikinci yarı az sonra başlayacak zaten. İkinci yarı başlayacak az sonra ama insan panik yapmadan duramıyor. Şimdi diğer gruplara bakıyoruz. Diğer gruplar yarın oynanacak. Şunlar, bunlar şimdilik. Real Sociedad. Vay be. Real Sociedad'a bak. Adamlar gruptan lider çıkacak, inanılır gibi değil. Real Madrid yeniliyor ama Real Madrid şey ya. Abi ah be Arda, keşke sen de olsaydın ya. Keşke sen de olsaydın be ya. Bunlar var ya değil mi? Bak hep yedek kadroyla çıkmışlar. Ceballos. Arda olacaktı burada, direkt oynamıştı aslında var ya. Arkadaşlar artık az kaldı. Artık az kaldı ikinci yarıya. Yeneriz inşallah. Hadi aslanlar demiş. Haydi aslanlar. Aynen öyle bak kardeşim. İnşallah. Z ile Bakan bu girsin, çift forvete dönülsün diyenler var. Orada farklı bir gerçekten Okan Buruk olmuş çocuk bir anda. 1200 kişi izliyor, 90 like. Yok, 270 like'ımız var arkadaşlar, merak etmeyin. Panik yapmayın. Halil Umut Meler hakemliği bırakmış, hayırlı olsun demiş. Tete yerine Zaniolo olsaydı ne dert olurdu ne tasa. İşte ama yok. <laughs> Ama yok yani. <laughs> Ama yok kardeşim.
Kaç dakika kaldı? Artık arkadaşlar sadece 3-4 dakika bir şey kaldı. Bakalım Galatasaray paylaşım falan yapmış mı? Şu an şöyle arkadaşlar, Kopenhag'a beraberlik yetiyor. Kopenhag diyor bak, Kopenhag şu an diyor ki arkadaşlar bak, Kopenhag rahat. Şu an Kopenhag diyor ki ben diyor abicim ben bu maçta şey oynamam. Maçı kazanmaya oynamam. Belki kazanırım. Arada sırada atak yaparım. Golü bulursam bulurum. Gerisi umurumda değil anasını satayım. Kopenhag düşünce bu. Olur da berabere kalırsam benim tuzum kuru. Ya ben çıkarım ya da Manchester United maçını yener, ben Avrupa'ya giderim. Ya Kopenhag iki türlü de kazanıyor. Kopenhag bu maçı berabere bitirdiği sürece her türlü kazanıyor. O yüzden bizim bu maçı kazanmaktan başka şansımız yok ama onların var. Bir de onlar bir de yani çok şey değil, bize göre büyük bir kulüp değil Kopenhag. Sürekli Şampiyonlar Ligi'ne giden ama ülkeleri şansı yüzünden gidiyor. Ülkeleri şansı sebebiyle gidiyorlar yani. Bir daracık her neyse artık. Sürekli olarak Avrupa'da oynuyorlar işte bu şekilde adamlar. Bizim topçular bu şekilde ısınıyor. Vallahi diyecek bir şey yok arkadaşlar. Hava buz gibi. Kopenhag'da şu an havalar buz gibi. İnşallah bizim topçular çıkar ya bu cehennemden. Zor çünkü zor. Kolay değil. Zor! Ne kolay ki be. Ne kolay ki be kardeşim. Dördüncü olup elenmek koyar. Dördüncü olup eleniriz abi, ben sana diyeyim. <laughs> Yani. Abi dur bakayım. Abi başladı mı? Başlıyor mu? Başlıyor mu maç? Maç başlıyor mu? Bakalım ben Exxen ekranlardan hemen bir bakayım. Şu an bakalım şu an ben de şu an arkadaşlar. Evet, maç başlıyor. Ben artık gidiyorum. Ben artık gidiyorum. İkinci yarı yayınımız. Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.